Merhabalar. Kocam Bey'le haldır şaldır tarifler serisi. Ocakla açıyor, şeyle, çakmakla açıyorum videoyu.
Çakmakla.
Şimdi bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? İki tane tarif yapacağız. Bir tane böyle züber lokmalar var ya. Ağzım sulandı söylerken. Bir onun gibi bir şey yapacağız. Bir de kokostar yapacağım. Bundan senin de haberin yoktu. Kokostar.
Kokostar mı?
Evet, kokostar yapacağım.
Hiç demedim.
Ama önce ilk başta o züber lokmalar için pirinç patlağı yapmamız lazım. Pirinç patlağı yapmak için de böyle bolca bir tuz ekliyorum. Önce tuzumu ısıtıyorum böyle. Ondan sonra pirincimi ekleyeceğim. Ondan sonra kocam, kocam hurmaları getir göster.
Ama ben nasıl yardımcıyım sana? Kurmalar mı?
Hı? Bir de hurma ıslattım sabahtan. Aslında yaş hurmayla da çok güzel olur. Aşkım.
Görünüyor mu?
Dökeceksin o suyu, gösterme aşkım. <laughs> Bakın hurma ıslattım ya, şimdi ben kocam beye görev vereceğim. Bakın şöyle kabukları soyuluyor hurmaların, gördünüz mü? Şöyle elimde kalıyor.
Ana o niye öyle dökülüyor?
Böyle önemli olan bu kabuklarını soyacağız, blenderdan geçireceğiz. Sen bunu yapar mısın ha?
Hurma mı?
Blender'ı getir, burada da sen o işi yap.
Ben ha bu kenarda yapayım yardımcı şeyimden.
E tamam, nasıl istersen aşkım.
Nedir? Kontenjanından.
Tamam, nasıl istersen, nerede rahat ediyorsun. Ama kabuğu, çekirdeği, her şey çıkacak.
Çekirdek mi çıkacak?
Yeni izleyenler için kocam Las. Aşkım blenderdan geçireceğiz diyorum.
Bu ne?
O blender.
Bu robot de, bu değil mi blender?
Robot değil mi? Hangimiz Las? <laughs> İşte ondan geçireceğiz aşkım, anladım.
E tamam, bundan geçireceğiz.
Tam da çekirdeğini çıkarmadan nasıl geçirelim bir tane?
E içine koyacağım da çekirdeğini çıkarttım, olmaz mı?
Ama buraya gelir misin be? Nasıl? Anlatsana be.
Çekirdeğini çıkardım, kabuğunu soydum, blenderın içine dayandım. Soydum, bir en sonunda brırt basacak.
E tamam, ben sana diyorum ki çekirdeğini çıkar, çekirdeğini de mi çıkaracağız diyorsun. Ben diyorum, diyorum ki sana çekirdeğini.
Ha ben çekirdeği kafam karıştı orada, o kadar olabilir. Sen de bana rondo ile blenderle şeyi karıştırdın.
Pıs pıs işte.
Robotu karıştırdın.
Neyse.
Tiftirikte de abi <laughs> atamazsın.
Tırtırık işte. Ben onu evde yalnızken tırtırık diyorum. Bence tırtırık. Yani eğer bir gün kanalım profesyonel olsa böyle kamerayla sizi tuzun içine çok sokmayı çok isterim. Ama şu anda hem bu işi yapıp hem onu içine sokamıyorum. Neyse. Tuzum ısındıktan sonra pirinç koyacağım. Fakat pirinci yıkamıyoruz. Bazı insanlara pis gelebilir ama pirinç patlağı da koymak zorunda değilsiniz. Ama eğer yıkar, yıkarsanız nemlendiği için olmuyor. Şöyle bir avuç pirincimi koyuyorum. Ay şimdi, şimdi bunu yakından göstereceğim size. Çünkü pıt pıt sesi gelecek.
Ana bunun çekirdeği çok zor çıkıyor.
Çekirdekleri ben çıkartırım aşkım. Sen gel bunu patla ama sen yakarsın bunu, dur. Dur şunu yakından göstereyim. Evet, o kadar suda kalmış ki hurmalarım dağılıyormuş bile. Şöyle tuzun sıcağı ile pıt pıt yapacak. Renginin çok değişmesine gerek yok.
Tuzun sıcağı ile, ya çok da bırakmamak gerekiyor. bir iki dakika içerisinde tamam bu. Bunu da zaten ben YouTube'dan şey yaptım, gördüm, yaptım. Geçen gün bir denedik.
Geçen ama biçim olmuştu.
Evet, çok güzel olmuştu. Biz her seferinde farklı bir tarif yapıyoruz. Mesela bugün bunu tahin dolgulu yapacağım.
Neyli?
Tahin dolgulu.
He.
Hı hı. Evet, pirinçlerim tamamdır. Şimdi bunu süzeceğim. Geçen gün bunu ben plastik süzgeçle süzmeye kalktım. Olmadı. Ha, tuz tadı gelmiyor mu diyebilirsiniz. Eğer güzel süzerseniz asla, ya böyle süzgece koyup şey yapacağız. Tuzundan ayıracağız. Asla tuz tadı gelmiyor. Şimdi ben lavabonun oraya geçeceğim. Çünkü patladı pirinçlerim. Şimdi pirinç patlağımı önce şöyle yanmayacak bir şeyde süzdüm. Sonra şu tel süzgeci alıyorum. Daha önce direkt bu, bunlar naylon olduğu için bunu almıştım. Hii, bir eridi, bir eridi, bir daha eridi.
Duman oldu.
Bakın pirinç patlağımı göstereyim şunu. Ay, elim yanıyor. Hala sıcak çünkü. Çok güzel olmuş. Aşkım, kocam bey şimdi hurmaları çekecek robotla.
He.
Çekirdekleri falan ayırdım, zaten yumuşacık oldu. Gel hayatım sen buraya onu çek. Böyle iyice sağladım. Bunun komple bütün tuzu gidiyor. Heh. Şimdi yoğuracağım kaba alıyorum pirinç patlaklarımı. Aşkım hala bana cam kabı almadım.
Cam kap.
Söylüyorum da getirmiyorlar.
Onu diyecektim yani.
Ben kaç defa söyledim. Şöyle iyice bir bakıyorum, elimle de şey yapıyorum. Hiç tuzu kalmasın diye. Ki bence biraz tuz kalsa bu tuzlu çikolatalar var ya, onun gibi oluyor.
Başlıyorum.
Başla hemen hızlıca bak yap. Tamam. Şimdi ona fındık ekleyeceksin.
Ama usta şey var.
Tam indireceğiz kaşıkla gene onu.
He.
Şimdi pirincimi buraya koydum. Hurma çekmek en zor işlerden biri. Filede e, hurma ezmesi satılıyor. İnternette de birçok yerde satılıyor. Ama file artık her yerde var. Hemen gidip alabilirsiniz. Şimdi zaten o kadar yumuşak ki yani laf olsun diye çekiyoruz aslında ama zor. Fındık, dur bir daha ben bunu bir çekeyim. Fındıkların biraz şey kalsın istiyorum çünkü iri, iri kalsın. Hemen yukarı çıkıyor hepsi. At fındıkları.
Bakalım.
At at, bol fındıklı olsun. Hii, aşkım bir paketim boşa. Aşkım e bu olmayacak.
Çok mu oldu?
Aşkım açamayacağım. Aha.
Ha, bol bol deyince.
Bol dedim de ne bileyim. <laughs> Kocam benim bol şey de biraz. Heh.
Doldurdu ama.
Tamam da aşkım bunun hamur gibi olması lazım ki içine tahin dolgusu yapacağım.
Ha, o ayrı yani.
Yani o kadar şey yapacağım. Evet. Tahinimizi çıkartabilirsin. Buzluğa tahin attım bu arada. Şey böyle bir yağlı kağıdın üstünde biraz. Kusura bakmayın.
Oo.
Bunu biraz şey yapayım. Sen tahin çıkar aşkım. Ben de bunu çekeyim, öyle devam edelim. Çünkü çekilmesi uzun sürecek.
Öyle benziyor.
Hı hı.
O zaman ha.
Sen tahin de bir getir göster. Ben bunu bir daha açmadım.
Hay.
Şöyle bir yağlı kağıdın içine biraz tahin koydum ki donuk olduğu zaman doldurması daha kolay olacak. Şöyle daha tam donmamış. Bunu bir daha koyalım dolaba. Üst tarafta hızlı dondurucu var ya aşkım. Oraya koy. Şunu çekip geliyorum. Hurmamızı çektik. Bu arada Hindistan cevizi unu da koyacağım. Onu söylemeyi unuttum.
Patlağı da mı içine koyacağız?
Patla, her şeyi koyacağım. Şimdi sen beni izle kocam bey.
Tepsi getireyim mi?
Hindistan cevizi ununu getir, tahini getir.
Un tamam. Aha nerede?
Azıcık bana un ver, bir kaşık kadar.
Şimdi.
Allah'ım çok lezzetli bir şey olacak gerçekten.
Aha.
Açamadım mı?
Bunu açtım da niye böyle oldu? Açacağım şimdi hayatım.
Bazı fındıklar o kadar büyük kalmış ki içinde. Kocam bey kalsa daha çok koyacaktı. Bak, azıcık koyacaktık fındık yani. Tam bırak, göz kararı yapıyoruz. Genelde bu şeylerde, züberlerde, şekersiz, glutensiz şeylerde nohut unu oluyor. Ama Hindistan cevizi unu da müthiş tat veren bir şey. Aşkım tahini ver.
Fındığı çıkardın mı içinde?
Aşkım sağlam sağlam fındıklar kalmış. O kadar fındık atmışsın ki. Bunun önemli şey böyle bolca şey olacaktı ki Hindistan cevizi.
Bu kalsın yeriz daha.
Ee, şey olsun. Ama Hindistan cevizi diyorum.
Yok mu hayatım Hindistan cevizi?
Hayır, hurma diyorum. Hurma daha çok olacaktı ki açması daha kolay olsun.
Ha, hurma da.
İçine tahin koyacağız çünkü.
Bu tam donmamış.
Bir şey olmaz. İçine azıcık azıcık koyacağım.
Hı.
Ay. Bir tane çay kaşığı ver. Valla şu anda bile yenebilir bir şey.
Tatlı kaşığı mı çay kaşığı mı?
Çay kaşığı. Baran efendim annem. Bir bak hayatım, bir bak.
Ben bakayım. Efendim babacığım.
Şu anda bile o kadar güzel ki bu. Hurma fındık düşünsenize. Ama bizim amacımız bunu tatlıya çevirmek. Ben şu anda bir karar değişikliği yaptım. Bunu içli köfte gibi açıp içine tahin koyacaktım. Ama vazgeçtim. Tahin de bununla karıştırma kararı aldım. Çünkü bence öyle daha güzel olacak. Ya tahin koymayabilirsiniz. Ama bizim amacımız düşük kalorili bir şey yapmak değil. Güzel bir şey yapmak. Ve bu çok güzel olacak. Aşkım gelecek misin? Hayatım yağlı kağıt lazım bana. Hemen bundan sonra da Kokostar'a geçeceğim. Vazgeçtim tahin içine koymaktan.
Niye?
Tembelliğim tuttu.
İçine koysaydın da komple.
Ha, içine koydum. Ya ortasını boşaltıp öyle yapacaktım.
Tamam. Ya işte bu.
Ama
Ha buraya bunu mu koy? Nereye koy?
ikiye böl onu. Güzel.
Bizim oğlan gece yemek yememiş.
Tadına bak, tadına. Koy aşkım onu. Ben en iyisi bu işi sana bırakıyorum, ben hep şeye geçiyorum. Ne oldu, çok mu güzel?
Oo.
Şimdi ben kokos, aşkım şunun içine koyuyorsun.
Bu ne hı?
Şunun içine koyuyorsun. Top yapıyorsun, bunun üstüne koyuyorsun.
Yırtayım mı bunu yoksa iki kat mı?
Yırt.
Tamam.
Hep yaptığımız şeyler sorunca hayret ediyorum böyle. Şimdi ben kokosları nerede yapayım?
Bakın.
Şurada yapayım, dur. Şunun içinde yapacağım. Yani bunun içine karıştıracağım. Arkadaşlar bizi ilk defa izleyenler için biz bu evde sürekli kalmıyoruz. Onun için evimizde birçok eşyamız, özellikle mutfak eşyamız yok. Asıl Ankara'da kalıyoruz. Şu eşyamız Ankara'da. Ay dur. Yanlış yaptım ha.
Ne oldu?
Yumurtanın akını alacağım buraya. Gene senden bir şey isteyeceğim. Tabak almadan işe başladım gene.
Nasıl tabak? Çay tabağı mı yırtsın?
Yumurtanın sarısını koyacağım. Kase ver. Yumurtanın akını koydum sadece kokoslar için.
Hmm.
Onun için böyle eşyalarımızın çoğu orada olduğu için böyle paramparça şeylerle bolca Hindistan cevizi koyuyorum ve bal. Bir kaşık verir misin? Şimdi şey demesin. Kaşığınız da mı yok? Ama ben genelde her şeye göz kararı koyduğum için
Çay kaşığı mı? Normal, normal kaşık.
normal kaşık hayatım, bal koyacağım.
Ha.
Hı hı.
Al bir tane.
Alayım.
Eldiven alayım mı ben?
Al hayatım. Hı. Bunu pişireceğiz ama bu kokostarı.
Sana bir şey diyeyim ya, onun hepsini öyle olduğu gibi yerim şimdi.
Şunu mu?
Evet.
Evet, inanılmaz güzele benziyor.
Vallahi acayip güzel olmuş.
Bu kokostarı, gerçi diğerini de ilk defa yapıyorum. Sürekli böyle şeyler yapıyoruz ama her seferinde farklı bir şey yapıyoruz. Yani farklı bir şey ekliyoruz, farklı bir şey çıkartıyoruz. Ama bence bu kokostar da çok güzel olacak. Ama bunu da şey, yumurta akı olduğu için fırında biraz böyle kendine bir, yani birbirine geçene kadar bir pişireceğiz. Çünkü yumurta girdi içine. Hiçbir şey koymadım kokostar. Sadece Hindistan cevizi, yumurta akı ve bal koydum. Ve şimdi yağlı kağıdın yarısını nereye koydum?
Aha nerede?
Al bakayım.
Ha.
Az yana kay. Hı.
Ha buraya koyalım bunu.
Koy, ha, oraya koy öyle. Hı. Vallahi bu da güzel oldu. Biraz daha koyayım Hindistan cevizi, bol olsun.
Koy tabii ya. Bunu dolaba mı koyacağız hayatım?
Neyi?
Bunu.
Üstüne çikolata yapacağız işte.
He.
Hı hı.
Sana bir şey diyeyim. Buna az daha tahin koyabilirmişiz.
Hayır, koymayacağım aşkım. Kocam tam bir tahin bağımlısı.
Tahin güzel oluyor.
Tamam, sağlıklı besleniyoruz, şeker tüketmiyoruz, gluten tüketmiyoruz falan ama oturup bir kilo tahin yiyebiliyoruz. O da beni rahatsız ediyor.
Hmm, ben de diyorum bu kat kat pirinç patlağı niye yiyorsun?
Hmm.
O indi.
Bitecek şimdi.
<laughs>
Evet. Az daha mı bal koysam buna?
Hı?
Biraz daha balı açsana. Az daha bal koyayım gözüme şey. Aç aç aç. Şey olsun, Baran da bunları seviyor ve yiyor. Evet. Zaten bunun kıvamını anlarsınız. Diyorum ki şu anda kafamdan şey geçiyor. Bu niye sarı oldu diye geçiyor. Çünkü bal var içinde. Şimdi ben buna normal şey şekli vermeyeceğim tabii ki arkadaşlar. <laughs> Çiğ köfte şekli veriyorum.
Valla
Sonuçta profesyonel değiliz.
onu fırına mı atacağız?
Bunu fırına atacağız. Hafif böyle şey olacak. Birbirine tutunacak. Ondan sonra üstüne çikolata.
Hı.
Yumurta akı olduğu için hemen tutunur. Eğer bu güzel olursa her zaman yaparım bundan. Ya Baran da dışarıdan çikolata alıp yemekten yemesindense bunları yesin. Tekrar söylüyorum, şey diyebilirsiniz işte bal koydunuz, tahin koydunuz, fındığı çok koydunuz, kalorisi yüksek olabilir falan. Ama dediğim gibi amacımız az kalori almak değil. Ya beni şu, şeker dokunan insanlar anlayacak. Biz şeker yediğimiz zaman şeker hastası değiliz bu arada. Genelde onu söylüyorlar. Şeker dokunuyorsa şeker hastasısınızdır diye.
Değiliz Allah'a şükür.
Değiliz çok şükür. Ama şeker ve gluten bizi rahatsız ediyor diye tüketmiyoruz. beş tane çıktı çiğ köfte kokoslar. Bunları bir fırınlıyorum. Çikolatayı yapmaya geçiyoruz. Şimdi bakın Hindistan cevizi yağı koydum tavaya ve bunu eritiyorum. Bu daha önce de söylemiştim, kakao yağıyla da yapabilirsiniz. Dışarıda satılan vegan ve şekersiz çikolataların içinde katkı maddesi olmayan çikolataların çoğunda kakao yağı, kakao ve işte herhangi bir hurma ya da elma suyu gibi bir şey var. Veya onlar da yok yani. Sadece acı olanları da var. Biz Hindistan cevizi yağına daha kolay ulaşabildiğimiz için onunla yapıyoruz. Kakaomuz nerede? Hindistan cevizi yağı zaten bir bakın inanılmaz çabuk eriyor. Ama erir erimez kakaoyu koymayacağız. Bir dakika bekleyeceğiz.
Bu gene şey, o biçim erimeye başladı hemen.
Ne? Ne o biçim? Hemen hemen.
Bu öbürüyle aynı aşağı yukarı bir şey.
Hayatım bütün Hindistan cevizi yağlarının içinde bir şey yoksa aynıdır. Hiç fark etmez. Geçen gün aldığımız yağ otuz altı lira olmuş da kocam bir hala onun sıkıntısında. Şimdi kapatıyorum. Zaten bu kendi halinde eriyecek. Ve gene maalesef şimdi diyeceksiniz ki tarif videosu çekiyorsun ama hiçbir şeyin ölçüsünü söylemiyorsun. Önemli olan ölçü değil, gönülden <laughs> gelmesin. Çünkü ölçü yok arkadaşlar. Mesela kokosu aşkım fırını açmamışsın. Fırını açar mısın? iki yüz derecede.
Kaç?
iki yüz derecede.
Tamam.
Hı hı. Diyorum ya her seferinde farklı bir şey yapıyoruz ve hani deniyoruz yani. Herhangi bir ölçümüz veya işte baktık oradan yaptık gibi bir şey yok. Tamamen uyduruyoruz. Evet, biraz bekledik. O sıcağı gitti. Gene göz kararı kakao koyuyoruz. Biz çok böyle yoğun bitter tadını sevdiğimiz için fazla koyuyorum. Ama onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen kakaoyu koyar koymaz bunu böyle karıştırıyorum. Şimdi bunun biraz soğumasını bekleyeceğiz. Biraz katı gibi olacak. Ondan sonra hem kokostarımızı buna bulayacağız. Hem de o hurmalı toplarımızı mis gibi olacak.
Onlar aynen operasyon.
Evet. Bunu bir soğutalım şimdi. Soğuyunca gör, bakın şu anda su kıvamında. Halbuki içinde hiçbir şey yok. Sadece yağ bu. Biraz beklediği zaman donacak ve hemen kaplamalarımızı yapacağız. En güzel yerine geldik. Kocam Bey şekil verdiği için hepsine ayrı bir şekil vermiş. Hiç önemli değil. Önemli olan güzel olması. Böyle güzelce üstünü kaplıyorum ve kenara alıyorum.
Üstüne döksek ne olur komple?
Tam bulanmaz, üstüne dökeceğim zaten. Hepsini şöyle bir kaplayacağım.
He.
Ondan sonra hepsinin üstüne dökeceğim. Biraz uğraştırıcı bir iş olacak ama olsun, çok güzel olacak. Ve hafiften kaplanıyor. Anladın mı? Üstüne de kalın bir tabaka olacak şekilde dökeceğim.
En son.
Aynen. Hı hı. Kokostarlarımız da pişiyor.
Bunlar da kokmaya başladı ya.
Mis gibi Hindistan cevizi kokuyor şu anda evimizin her yeri pastane gibi olduk.
Baran diyor ya, ben akşam yemeği yemedim.
Akşam ne yemeği yememiş, o mantı yedi az önce ama.
Bana zemin yapıyordu ha. Sen dedin ya şeye Side'ye mideye gidelim mi diye.
Ha ya Baran çok öksürüyor, çok balgamı falan var. Ben de hani burada bu saatte Side'de nöbetçi olsa da eczane olmasa da açık. Side'ye gidelim dedim. Bizim de çocuk cin gibi. İlla gidip yemek yiyecek dışarıda. Ay. Neyse ben tripod şuradayken yapamıyorum arkadaşlar. Şunları bir şey yapayım ben.
Hallet.
Arkadaşlar çikolata yetmedi, bir daha yaptık. Önce bir hepsini buladım. Sonra şimdi tekrardan üstlerinden geçiyorum. Neden bol çikolata olmasın ki? Şimdi bunların hepsi buzluğa gidecek. Ondan sonra on dakika içinde tamamdır zaten. on dakika sonra. Gene bundan az çikolata kaldı ya.
Bol bol çikolatalı oldu işte.
Neyse çok güzel oldu. Şimdi bunları buzluğa atıyoruz.
Bunlar tamamdır şimdi. Yemeğe hazırız inceden.
Sıra geldi tadıma. Bu Kokostar niyetine yaptığım.
Ay üstüne döktüm ya, bakın içine de çikolata girmiş.
Evet. Hmm.
Son koyduğum balı koymayabilirmişim. Çok tatlı olmuş ama bu kesinlikle yapılır bir şey.
Aynen. Gayet güzel. Ama
Çok güzel. Durun şunu bir çıkartayım.
her tarafı çikolata oldu.
Her tarafı bol olsun dedim ama güzel olsun. Bol olunca güzel oluyor.
<laughs> Bak şimdi.
Bak dayanamadı. Ben verecektim ama dayanamadı. Bak çikolatanın çıtırtısı geliyor.
Tuhaf olmuş, hoş olmuş. Hmm. Bu çok güzel olmuş. Onun balı biraz fazla ama
Biz artık şeker az yemeye alıştığımız için onun balı bize fazla geldi.
hmm.
Ama bu nasıl biliyor musunuz? Böyle pirinç patlağı geliyor. Sonra fındık geliyor. Hurmanın tatlısı gelirken dışarıdan bitter çikolata tadı geliyor.
Bu efsane bir şey olmuş.
İçeride oynaşıyorlar.
Bu müthiş.
Bu çok güzel bakın.
Hmm.
Ya tabii buna daha güzel şekil verebilirsiniz falan filan. Biz böyle yaptık. Çünkü
Onun şeklini ben verdim değil mi?
biz haldır şaldır yapıyoruz her şeyi.
<laughs>
Hmm. Çok güzel olmuş bu, harika.
Valla
Bakın kokoslar da güzel. Kötü değil.
kötü değil. Bize göre biraz fazla.
Ama balı biraz fazla kaçmış.
Ama müthiş.
İkisi de çok güzel. Bundan şimdi bakın kocama kaç tane vereceğim, kaç tane yiyecek.
Hı?
Kaç tane yiyeceksin?
Çay mı alayım mı?
Neyse tamam. Baran bizi bekliyor.
<laughs>
Kesinlikle özellikle bu hurmalı olanı yapın. Evet, ölçülerini söylemedim. Göz kararı yaptım ama siz de göz kararı yapabilirsiniz. Hurma yani işte sonuçta. Ve dediğim gibi hurmayı çekmektense her yerde satılıyor hurma ezmesi, daha rahat yaparsınız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yazın yorumlara. Ne, ne tarz tarifler istiyorsunuz veya Serkan'la ne tarz videolar çekelim. Ee, şey, bak onu kesinlikle çekeceğim. Bir takipçim özellikle salçalı soslu bir makarnayla mukbang çekmemi istemiş. Çekeceğim.
Ama makarna bir şey almamız lazım.
Glutensiz mi? Ama bir günde gluten yeriz, ne olacak? Takipçim istemiş. Benim için değil.
Ben, ben komaya giriyorum sana.
Bizim gluten ve şeker tükettiğimiz zaman elimiz ayağımız şişiyor.
Yiyebiliyorum.
Bir değişik oluyoruz. Doktora gittik, hani hiçbir şeyimiz yok. O vücudumuz hassasiyet gösteriyor. Yapacak bir şey yok. Normal insan gibi yemiyoruz. Oturup ben bir paket makarna yiyebiliyorum mesela. Yani ne yesem o hale gelirim zaten.
O biraz, o biraz aşıyor. <laughs>
Bizden kaynaklı. Mukbang videoları falan da çekeceğiz. Siz ne istiyorsanız yazın yeter. Hepinizi çok öpüyoruz. İyi geceler. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.